Kendi sağlığımızı korumak aslında kendi elimizde. Sağlıklı bir yaşamın yolu öncelikle yediklerimizde, sosyal yaşantımızda saklı. Birazdan sizlere bahsedeceğimiz bitkinin öyle büyük faydaları var ki, bu bitkiden haber olan belki de çok azdır. Romatizma hastalıkları, ishal, akne, adet düzensizliği, kan sulandırıcı gibi birçok hastalığa faydası bulunmaktadır. Çağımızın en büyük hastalıklarına da büyük faydası olan vitamin deposu bitkidir. Sakinleştirici, karaciğer hastalıkları, tümör, akciğer hastalıkları, tansiyon dengeleyici, kalp hastalıkları, antiseptik parazit giderici gibi çoğu hastalığa şifa olmaktadır. Kullandığınızda etkisini mutlaka göreceksiniz. Ama videomuzun başında şunu hatırlatmakta yarar var. Çoğu insanın farklı hastalıkları olabilir. Bazı bitkiler bazı hastalıklara iyi gelmeyebilir. Kullanırken yan etkileri ve faydalarını bilmenizde, özellikle ciddi reaksiyon gösteren bünyeye sahipseniz uzmana danışarak kullanmanızda yarar var. Bu çoğu bitki ve ilaç için geçerli bir kriterdir. Evet, son dönemlerde oldukça popüler bir bitki haline gelmeye başladı. Akgünlük bitkisi. Latince ismiyle Boswellia serrata'dır. Ülkemizin çeşitli bölgelerinde yetiştirilmektedir. İnsan sağlığına ciddi yararları var. Akgünlük bitkisinin faydaları nelerdir, ne işe yarar ve nasıl tüketmemiz gerekir? İşte merak edilen o faydaları ve nasıl kullanmamız gerektiğine dair cevaplar. Kanseri önleme etkisine sahiptir. Kanser tedavisinde oldukça önemli bir yeri olan akgünlük bitkisi, enflamasyona ve şişmeye neden olan bağışıklık sisteminin reaksiyonlarını durdurmaya yardımcı olur. Anti-enflamatuar etkisi vardır. Ağrılarla mücadele eder. Akgünlük özütü etkili bir ağrı kesici özelliğine sahiptir. Özellikle prostat kanseri üzerinde başarılı sonuçlar vermiştir. Yapılan bazı araştırmalarda kanserli hücrelerin yayılmasını önlediği tespit edilmiştir. Özetleyecek olursak, yan etkilere neden olan pek çok kimyasal ilacın aksine, yüzyıllardır komplikasyonsuz ve güvenli bir şekilde kullanılan bir şifa deposudur. Bir başka faydası inflamasyonu önler. Akgünlük ağacı özütünün içerisinde bosfellik asit ve terpenler bulunmaktadır. Bununla birlikte antiinflamatuar etkisi gösteren koruyucu bileşenler de içerisinde bulunmaktadır. Terpenler bazı bitkilerde bulunan ve kuvvetli koku veren kimyasallardır. Özellikle okaliptus, fesleğen ve nanede bulunurlar. Güçlü aromalarıyla sivrisinekleri ve böcekleri kovalar.
Bitkileri çevresel stresten korur. İnsan vücudunda aynı işlevi gerçekleştirerek serbest radikallerin neden olduğu hasarları önleme görevi vardır. Akgünlük bitkisi mide ve bağırsak astarının bütünlüğünü daha iyi koruyabilmektedir. Ağrı kesici özelliği vardır. Toksisite riski oldukça düşüktür. Bitkinin içerisinde bulunan incelsole maddesi de tümör oluşumunu engellemektedir. Bu madde aynı zamanda ruh halini dengeleyici özelliğine sahiptir. Bir başka faydası bağışıklık sistemini güçlendirir. Bağışıklık sistemi çeşitli hastalıklara ve antijenlere karşı savaşmak için sürekli olarak farklı antikor türleri üretmektedir. Bazen bu işlevleri aksayabilir ve organları oluşturan sağlıklı dokularda dahil olmak üzere kendi vücut dokularıyla savaşan antikorlar ortaya çıkar. Bu da bağışıklık sistemini zayıflatır. Yapılan birçok çalışmada akgünlük ekstraklarının ülseratif kolit, Crohn hastalığı ve kollajenöz kolit gibi iltihaplı bağırsak hastalıklarının tedavisine yardımcı olduğu ortaya çıkmıştır. Evet, huzursuz bağırsak sendromu semptomlarını da azaltmıştır. Bağırsak hastalıklarının sebep olduğu yanma ve şişmeyi azaltma özelliğine sahiptir. Normal bağırsak hücresi yapılarını geri kazandırdığı ve bağırsak duvarındaki açıklıkların iyileştirilmesine yardımcı olduğu saptanmıştır. Bir başka faydası cilt sağlığını korur. Akgünlük bitkisi cilt üzerinde iyileştirici etkiye sahiptir. Bosfellik asit ve antioksidanlar cilt sağlığının korunmasında oldukça etkilidir. Evet, Ayurvedik tıpta deri iltihabı ve cilt yaraları tedavisinde uzun yıllardır kullanılmaktadır. Bir başka faydasına geçiyoruz. Solunum yolu enfeksiyonlarını giderir. Bu bitki solunum yolları ve sinüs kanallarında meydana gelen enfeksiyonları onarmaktadır. Soğuk algınlığı ve grip gibi rahatsızlıkların sebep olduğu öksürük ve boğaz ağrısı semptomlarını hızlı bir şekilde gidermektedir. Yapılan çalışmalar sonucunda astım ve alerjik rinit semptomlarını azaltmaya yardımcı olduğu gözlemlenmiştir. Akgünlük bitkisi anti-enflamatuar olarak akciğerde oluşan yoğun miktardaki balgamı ortadan kaldırarak rahat bir nefes almanızı sağlar. Yapılan araştırmalar sonucunda bu bitkinin antiviral özelliği olduğu ortaya çıkmıştır. Geleneksel Çin tıbbında uzun yıllar kan dolaşımını iyileştirmek, iyileşme sürecini hızlandırmak, soğuk algınlığı, grip, cüzam, gonore gibi bakteriyel ve viral enfeksiyonların ağrılarını gidermek için kullanılmıştır.
Evet, diğer faydalarını kısa başlıklar halinde sunarsak bakınız nelere faydası var akgünlük bitkisinin. Romatizma ve artrit ağrılarına iyi gelir. Astım hastalığına çok faydası vardır. Kansere karşı koruyucudur. Beyin tümörü, özellikle meme kanseri. Kemoterapinin yan etkilerinden korumaktadır. Solunum yolu iltihaplarında faydası çok fazladır. Bağırsak iltihaplarını önler ve iyileştirir. Sivilce ve akneye faydası çoktur. Yara ve çıbanlara çok büyük faydası vardır. Mantar ve mantar enfeksiyonlarına iyi gelir. Adet sancılarını giderir ve düzene sokar. Ödem oluşumunun önüne geçer. Enerji verir ve yorgunluğunuzu azaltarak giderir. Bel boyun fıtığında kullanılması özellikle tavsiye edilmektedir. Eklem ağrılarınıza çok iyi gelmektedir. Kıkırdak besleyerek eklem deformasyonunu önlemektedir. Yüksek kolesterolü ve yüksek trigliserit düzeylerini düşürmektedir. Selülit oluşumunun önüne geçer ve zayıflamaya yardımcı olur. Peki günlük sakızı akgünlük nasıl kullanılmaktadır? Akgünlük bitkisi ezilip toz haline getirilerek, suyla yutularak, suya ya da içeceklere karıştırılarak içilebilir. Aynı zamanda tablet şeklinde satılan akgünlük bitkisi günde 3 defa tok karnınıza tüketilebilir. Günlük sakızını ağza atıp çiğneyerek veya dövüldükten sonra yutularak yahut günlük sakızı yakıp dumanı solunarak da kullanılabilir. Evet, bu kadar faydası var. Peki zararı var mı? Varsa nelerdir? Şayet akgünlük bitkisi fazla tüketilirse midede şişkinlik, kramp, ishal, mide bulantısı gibi gastrointestinal problemlerin ortaya çıkmasına neden olur. Akgünlük bitkisi topikal olarak kullanılabilen bir bitkidir. Ancak alerjik bünyelerde topikal olarak kullanımı cilt iltihaplanmalarına yol açar. Aşırı miktarda tükettiğinizde nadiren de olsa karaciğerlerin işlevini ve sağlığını etkiler. Toksik etkilerin görülmesine yol açarak bazı yan etkiler ortaya çıkartabilir. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına da yarar sağlayabilmesi için beğenerek yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.